Merhaba, bu oynatma listesindeki konumuz yapay zekada arama algoritmaları. Bu konu hakkında Türkçe kaynak bulamadığım için öğrendiğim kadarıyla Türkçe bir şekilde bilgilerimi paylaşmak istedim. Umarım bu videolar yardımcı olur. Peki nedir bu arama algoritmaları? Şöyle bir görsel üzerinden ilerleyelim. Elimizde bir kaynak ya da source düğüm var. Bir tane source olmak zorunda zaten, bir tane yerden başlamak zorundayız. Yani aramaya başladığımız nokta ve bir de ulaşmak istediğimiz hedef düğüm var. Bu arada hedef düğüm birden fazla olabilir ama sadece bir kaynaktan ilerliyoruz. Amacımız kaynaktan hedefe en hızlı, en kısa mesafeyle veya en az maliyetle giden yolu bulmak. Bu yüzden arama algoritmalarını kullanıyoruz. Arama algoritmaları bize bu en iyi yolu sağlayan yöntemlerdir. Yani en az adım atarak veya en az kaynağı kullanarak hedefimize ulaşmamıza yardımcı olur. Burada bahsettiğim kaynak işte görevi tamamladığı süre, yani zaman, bellek kullanımı veya işlem gücü gibi, yani bunlar olabilir. Daha sonrasında arama algoritmalarını aslında günlük hayatta da birçok yerde görebiliriz. Örneğin haritalarda bir yerden başka bir yere giderken en kısa rotayı bulmamız gerektiğinde ya da bir robotun bir noktadan başka bir noktaya en hızlı şekilde gitmesi gerektiğinde arama algoritmaları devreye giriyor. Hatta bir oyun yapay zekası rakibin hamlelerini analiz ederek en iyi hamleyi yapmak için bu algoritmaları da kullanıyor. Şimdi de ağaç ve graf yapısının farklarına bakalım. Ağaç ve graf ikisi de düğümler ve bağlantılar içerir. Düğüme node da diyoruz. Yani düğümler, bunlar düğüm. Düğümler ve bağlantılar içerir. Bunlar da bağlantı, bağlantılar. Ama aralarındaki temel fark şudur. Bir ağaçta döngü olamaz. Döngü yoktur. Her düğümün bir tane ebeveyni vardır. Yani bir tane parent'ı vardır. Tabii kaynak node'un parent'ı yok. Graf ise döngüye izin veriyor. Yani daha serbest. Yani kısacası ağaç aslında grafın daha özelleşmiş bir versiyonu gibi. Ayrıca ağacın tek bir kaynak kökü olmak zorunda ama grafta belirtilmediği sürece hani herhangi bir yerden başlayıp o şekilde metodu uygulayabiliriz. Algoritma uygulayabiliriz. Şimdi de düğüm ve düğümün kimliği nedir ona bakalım. Düğümlerden bahsetmiştik. Düğümler belirli bilgileri taşıyan temel birimdir. Her bir düğüm bir durumu ya da bir aşamayı temsil eder. Temsil için yani gösteriyoruz bunu.
Her düğümün bir kimliği olmak zorunda, bir kimliği var. Bu kimlik bilgisi o düğümü diğerlerinden ayırt etmemize yarıyor. Düğümün içine yazılıyor bu şekilde. Yani biz sorularda daha küçük değerler görüyoruz. Ancak bilgisayarda bu değerler sistemin büyüklüğüne göre daha yüksek sayılar olabilir. Ayrıca ek bir bilgi olarak düğüm kimliği olarak küçük bilgileri tercih eder bilgisayar. Tam sayıları tercih eder. Çünkü tam sayılar üzerinde işlem yapmak çok hızlı ve hafızada daha az yer kaplıyor. Bu kimlik sayesinde algoritma hangi düğümde olduğunu ve hangi düğüme geçebileceğini anlamış oluyor. Yani temel amaç bu kimlik belirlemenin. Şimdi cost ve heuristik değer kavramlarına bakalım. Cost ve heuristik değer kavramları bu şekilde gösteriyor fonksiyonumuzda. Cost ya da maliyet bir düğümden diğerine geçmek için harcanan kaynağı, yani gidilen mesafeyi ya da gereken adımları ifade eder. Yani şu şekilde olabilir. Mesela temsili olarak da bağlantının üzerine yazılıyor. Örneğin bir düğümünden iki düğümüne gitmek için gereken cost yani maliyet 6. İki düğümünden 5 düğümüne gitmek için gereken cost 8 mesela gibi. Bu şekilde topluyoruz bağlantı üzerindeki temsili sayıları. Heuristik kelime anlamı ise sezgiseldir. Heuristik değer düğümün hedefe ne kadar yakın olduğunu tahmin eden bir ölçüt. Yani doğru olmak zorunda değil, daha az da olabilir, daha fazla da olabilir. Tabii daha az veya daha fazla olması algoritmanın performansını etkiler. Mesela yani bir yerden başka bir yere giderken gerçek hayatta ne kadar yolumuzun kaldığını tahmin etmek gibi. Örneğin mesela bunun heuristik değerine soruda verilir. Zaten bu heuristik değerler gerekli algoritmalarda sorularda bize verilecek. Mesela 9 diyelim heuristik değeri. Ama burada gördüğümüz gibi en kısa mesafeyle gidebileceğimiz yani bakarsak hiçbir algoritma kullanmadan 8. Ama heuristik değer 9 bu şekilde olabilir. Hani 8 de olabilir, 10 da olabilir, 7 de olabilir. Şimdi arama algoritmalarını iki kategoriye ayıralım. İlk kategori uninformed yani bilgisiz arama. İkinci kategori ise informed yani bilgili arama algoritmaları. İlk kategoride 3 tane algoritma bulunuyor. Depth First Search, Breadth First Search, Uniform Cost Search. Yani bu DFS, BFS ve UCS şeklinde de gösteriliyor. Bu uninformed arama algoritmaları ellerinde ekstra bilgi olmadan sadece düğümlerin cost değerlerini yani maliyetlerini söylemiştik.
Kullanarak hedefe ulaşmaya çalışır. Bu algoritmalar çözümü bulana kadar her yolu denemek zorundadırlar. Yani her yolu tek tek deniyorlar, en uygun çözümü bulmak için. Bu şekilde. Diğer gruptaki algoritmalarda da informed arama algoritmaları diyoruz demiştik. Bu algoritmalar hedefe ulaşmak için fazladan bilgi kullanıyor. Ve bu bilgi de heuristik değer demiştik. Düğümün hedefe olan mesafesini tahmin eden değer. Bu algoritmalarda şöyle bir maliyet fonksiyonu kullanıyoruz. Fn eşittir Gn artı Hn, yani Gn cost değeri, maliyet değeri, Hn de heuristik değer. Bu kategoride 3 tane algoritma var. Greedy Best Search, Greedy Best First Search. Burada yanlış yazmışım. Yani best first bir şey, farklı bir şey mi bilmiyorum. A yıldız A algoritması ve Graph Search. Özellikle A yıldız algoritması maliyet ve heuristik değerleri birleştirerek oldukça etkili bir çözüm sunuyor. Yani oldukça etkili çözümler sunuyor. Ama A yıldız algoritmasının zayıf yönü çok fazla bellek kullanıyor. Bu yüzden de bu sorunu çözmek için A yıldız algoritmalarının geliştirilmiş halleri olan IDA yıldız ve SMA yıldız, yani Iterative Deepening A star algorithm, Simplified Memory Bounded A star algorithm algoritmaları bunlar geliştirilmiştir. Bu algoritmalar belleği sınırlı olan durumlarda bile etkili sonuçlar vermeyi amaçlar. Bu videoda kavramlara ufak bir giriş yaptık. Atladığım ya da gözden kaçırdığım şeyler olabilir. Bir sonraki videoda uninformed algoritmaları inceleyeceğiz. İzlediğiniz için teşekkürler.